Osman Bey dönemiyle konumuzu anlatmaya devam edelim. Osman Bey ne yapmıştı arkadaşlar? Gaza ve cihat politikası doğrultusunda Bizans tarafında, yani Batı tarafında fetih hareketlerine başlamıştı. Bizans tekfurlarıyla mücadele ediyor. Daha çok Anadolu beyleriyle iyi ilişkiler içinde oluyor arkadaşlar. Bu dönemde fethettiği yerlerdeki halka iyi davranıyor ve istimalet politikası uyguluyor. Osman Bey'in ilerlemesinde başka hangi etmenler önemli? Mesela Alperen ve Dervişler Osmanlı Devleti'ne yardımcı oluyor arkadaşlar. Gaziyan Rum ve Bacıyan Rum dediğimiz kurumlar. Ayrıca Osman Bey Ahi reislerinden Şeyh Edebali'nin kızıyla evleniyor ve Ahilerin desteğini alıyor. Böylece Osmanlı Bey'in nüfuzu artıyor. Osman Bey Bizans'tan Karacahisar'ı alıyor, Yarhisar'ı, Bilecik, İnegöl'ü alıyor ve Bilecik'i merkez yapıyor arkadaşlar. Dersimizin başında da söylediğimiz gibi 1302 Koyunhisar Savaşı'nı kazanarak Bizans'a karşı ne yapıyor? Artık bağımsızlığını ilan ediyor. Böylece Osmanlı Devleti kurulmuş oluyor. Orhan Bey komutasında Osmanlı ordusu Bursa'yı kuşatıyor. O sırada Osman Bey vefat ediyor arkadaşlar. Evet, bu da Osman Bey ile Orhan Bey'in fethettiği yerler diyelim. Orhan Bey dönemi. Osman Bey'in ölümünden sonra tahta Orhan Bey geçecek. Orhan Bey Bursa'yı alıp başkent yapıyor. Bizanslarla yapılan Palekanon Savaşı'nı kazanıyor. Daha sonra İznik ve İzmit alınıyor arkadaşlar. Bu dönemde Avrupa'da dersimizin başında da söylediğimiz gibi İngiltere ile Fransa arasında yüzyıl savaşları var. Bu da Osmanlı Devleti'nin ilerlemesini kolaylaştıracak. Arkadaşlar Bizans'ta tarih boyunca devamlı taht kavgaları olmuştur. İşte bu taht kavgalarından biri de Saray Bakanı Kantakuzen zamanında oluyor. Kantakuzen Orhan Bey'den yardım istiyor arkadaşlar. Orhan Bey de bunu değerlendirip yardım gönderiyor. Hatta Orhan Bey'in oğluyla Kantakuzen'in kızı evleniyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Kantakuzen tahta geçiyor. Tahta geçtikten sonra Balkanlarda çıkan karışıklıklar yüzünden de Orhan Bey'den yardım istiyor. Orhan Bey bu fırsatı da değerlendiriyor, yardım gönderiyor. Bunun üzerine Kantakuzen Osmanlı Devleti'ne Çimpe Kalesi'ni veriyor. Bu Çimpe Kalesi çok önemli. Neden? Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla birlikte 1353 yılında Osmanlı Devleti artık Rumeli'ye ilk adımını atmış oluyor. Yani ilk defa Rumeli'de toprak sahibi oluyoruz. Biz burayı merkez yaparak artık Rumeli'de daha rahat ilerleyeceğiz. Bunu unutmayalım. Çimpe Kalesi ile birlikte Osmanlı Rumeli'ye ilk adımını atmış oldu. Belki de Orhan Bey döneminin en önemli özelliklerinden biri bu. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla artık Rumeli'de fetih hareketleri hızlanacak arkadaşlar. 1357 yılında Orhan Bey'in oğlu Halil Foçalı Rum korsanlar tarafından kaçırılıyor. Ayrıca bu dönemde maalesef Şehzade Süleyman Paşa da ölüyor. Bu dönem Osmanlı için sıkıntılı bir dönem. Bu yıllarda Osmanlı Devleti ile Bizans arasında anlaşma yapılıyor ve en az 2 yıl sükunet dönemi yaşanıyor arkadaşlar.